Bir natürmort tablo gibi şu anda. Öyle güzel kokuyor ki bu kokunun buradan çıkıp size gelmesini çok isterdim. 40'a yakın portakal bahçemin nefis meyveleri. Bazılarını biliyorsunuz, bazılarını bilmiyorsunuz. Tek tek sizlere anlatacağız. Ben Mehmet Ali Börtücene ve burası Olympos Mountain Lodge. Ve başlıyoruz. Narenciyenin kralı bence Finike portakalı. Özel bir mikrokliması var. Coğrafi işaretli bir üründür bu. Bu portakalı ortadan ikiye kesip özelliklerini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ince orta bir kabuk, çok az posa, bol sulu ve çok bol bir meyve. Of, nefis. Ağzınızda çok güzel, tatlı bir aroma kalıyor ve gerçekten eriyip gidiyor. Tamamen sulu sulu, meyvesi bol, posası az, nefis. Bununla dekoratif şeyler yapabiliriz. İçeceklerde kullanabiliriz. Birazcık şekil verip daha sonra ben biraz oynamayı seviyorum böyle dekoratif şeylerle. İçeceklerinize kullanabileceğiniz, şöyle hafifçe kıvırıp bardağın üstüne gezdirebileceğiniz ve onun o çıkan yağını alabileceğiniz kullanımları mevcut. Blush Sweet kan portakalı. İçinin rengi pembe. Gerçekten arkadan çilek ve ahududu, kırmızı meyvelerin tadı geliyor. Çok keyifli. Asiditesi çok daha düşük ve inanılmaz tatlı. Portakal bahçemde kan portakalının kurutulmuş halleri de var. İsterseniz kendiniz de bunu çok rahat bir şekilde evinizde yapıp kurutabilirsiniz. Yapmanız gereken ince dilimler halinde bu güzel portakalı kesmek ve bu ince dilimleri kurutucunuz varsa kurutucunuzda, yoksa çok düşük sıcaklıkta fırınınızda uzun süre bekleterek tadının çok daha yoğun olarak çıktığı bu hale getirebilirsiniz. Okitsu mandalinası. Bu Okitsu mandalina aslında narenciye mevsiminin, hasatların başlamasını bize sinyalini veren ilk mandalina. Mandalina isimlerine baktığınız zaman Okitsu, Satsuma, narenciye dediğimiz bizim bu bütün ürünlerin, buradaki ürünlerin çoğunun ana vatanı, ana toprağı Uzak Doğu ve Asya toprakları. Oralardan Akdeniz'e geliyor ve daha sonra şimdi Akdeniz'deki müthiş, özellikle Finike'deki müthiş mikroklimayla özdeşleşiyor ve hepsi full aromalarla, bambaşka daha kuvvetli lezzetlerle elimizin altında yetişebiliyor. Satsuma mandalinasının en önemli özelliği birincisi çok kolay soyulur olması.
Çekirdeksiz olması, çekirdeksiz ve bal gibi tatlı. Bu mandalinaları yine ince dilimler halinde kesip kabuğundan kurtarıp şu gördüğünüz şekilde carpaccio dilimi gibi de diyebiliriz buna. Salatalara ya da yemeklerin başka taraflarına dokunuş olarak kullan'a koyabiliriz. Mesela şu anda karışık taptaze yeşilliklerden bir salata var. Bu güzel satsuma mandalinalarını böyle parça parça dilim dilim koyup üzerine de bunun güzelce suyunu sıktığınız zaman tatlı ekşi nefis bir karışım oluyor. Tabii ki arkasından biraz zeytinyağı takviyesi de gerekecek. Clementine. Çok kısa bir hasat süresi var. Bir ay kadar kendini bize gösteriyor. Öncelikle görüntüsü beni çok çekiyor. Clementinin özelliği koyu yeşil yaprakları ve koyu turuncu bir rengi var. Şu kontrastın bile bana görsel olarak müthiş zevk verdiği bir narenciye bu. Ama çekirdekli. Bu lezzetten nefis tart yapılır. Clementine mandalinalı. Clementinin bir özelliği de zarının ince olması. Posaları çok az. Dolayısıyla bunu yerken içindeki mandalina meyvesinin o tane tane parçalarını resmen hissediyorsunuz. O yüzden de ayrı bir lezzetle yiyorsunuz bunu. Murkot mandalina. Biraz daha ince kabuklu satsumaya göre. Soyması bir tık daha zor ama soyulduktan sonra yine çok lezzetli. Ara ara çekirdekleri olabilen ama nefis bir mandalina. Bunun bir özelliği de uzun hasat döneminde, hasadın her farklı döneminde başka aromalar çıkartabiliyor. Murkot mandalina da bir güzel tarafta kurutulmuş mandalina olarak kullanılması. Şu rengin, şu şeffaflığın güzelliği, of, tadı inanılmaz. Gerçekten mandalina kurusunda da murkot ön plana çıkıyor. Orri mandalina en geç olgunlaşan, bizim bahar aylarında doğru düzgün yemeye başladığımız mandalina çeşididir. Hatta baharda portakal çiçekleri, mandalina çiçekleri açmaya başladığında bu orriler dalında durmaya devam bile edebilir. Dönemine göre farklı aromalar çıkartan yuvarlak, parlak kabuklu, soyması görece daha kolay ama en büyük özelliği bal gibi bir mandalina olması, tatlı ve çekirdeksiz. İçindeki lifleri sanki makarnadaki gibi al dente kıvamında. Yerken neredeyse tek tek her lifi hissedebiliyorsunuz. Bu da yemesini çok eğlenceli hale getiriyor. Limon. Mayer limonu. Mandalina limon karışımı bir yapıda. Daha tatlı, tabii ki ekşi bir limon ekşiliği var ama en ekşi bildiğimiz limonlar gibi değil. İncecik kabuklu, farklı dönemlerinde farklı renkler ve farklı aromalar sunan, bir tık daha tatlılığıyla öne çıkan ve gastronomide, mutfakta çok güzel kullanımları olan nefis bir limon.
Öncelikle yine baktığınız zaman lif lif çok güzel gözüküyor. İncecik kabukları var burada. Ceviche marinasyonlarında lime'a bir alternatif ya da yandaş olabiliyor. Aşırı ekşi olmaması biraz daha farklı lezzet yakalamamıza da yardımcı oluyor. Enterdonat limon. Eliptik bir şekli var. Bir tık daha büyük bir limon. Kalın bir kabuğu var ama meyveye çok yakın. Dolayısıyla soymaktan ziyade rendeye çok daha uygun. Sakın böyle değil. Böyle kesiyoruz. Boylamasına. Böyle kestiğimiz zaman bütün lif yapısı da doğru kesilmiş oluyor ve suyu çok daha kolay çıkacak. Kabuk rendesi oldukça lezzetli, oldukça aromatik. Bir microplane rende ile çok rahat rendelenebiliyor. Bir soyacakla çok fazla derine gitmeden soyduğunuz zaman bu kabukları yine çeşitli kokteyl ve içkilerde kullanabiliriz. Mesela bunu bir martini olarak hayal edebiliriz ya da bir French 75. Şöyle hafif kıvırıp kokteylin ve içeceğin üstüne kullanabiliriz. Bir şık bir kürdana da yine kokteylin içinde süs olarak kullanabiliriz. Kırmızı limon. Portakal ve limonun birleşmesiyle tesadüfen olmuş. Dışı birazcık portakala da benziyor, biraz da limona benziyor. Tam ayırt edemiyorsunuz. İlk mevsimlerinde içini kestiğiniz zaman yeşil oluyor. Daha sonra turuncu ve koyu turuncuya doğru gidiyor. Limondan çok portakala, biraz mandalina'ya benzeyen bir görüntüsü var. Gerçekten ekşi seven insanlar bunu olduğu gibi de yiyebilir. Ama çok hoş bir asittesi ve nefis bir mayhoşluğu. Ama bir yandan da tatlılığı var. Gerçekten hoş bir aroma yapısına sahip. İnanılmaz sulu. Size şöyle göstereyim. Sıktığınız zaman sadece su akıyor. Salata sosunda müthiş olur. Çünkü sadece limon ekşiliği değil, birçok narenciye aroması da gelecek. Tatlı limon. Sıfıra yakın bir asittesi var ve bir tatlılığı var ama halen bir limon. Kendi halinde sadece suyunu sıkarak doğal, şekersiz, kendi şekerli bir limonata halinde bile kullanılabilir. Kesip canı isteyen bir meyve gibi de yiyebilir. Yani mandalina gibi de yiyebilir. Oldukça yuvarlak, pürüzsüz bir kabuğu var, parlak görünümlü. Bayağı limona da benziyor. Tamamen bir limon görünümünde. İncecik bir kabuğu var. Ona dikkat etmek lazım. Lif lif. Şok. Arkadaşlar şok. Yani gerçekten şu anda bir limondan tatlı yiyoruz. Lamas limon. Çok yüksek asittesi var. Standart, klasik, ekşi, ağzımızı sulandıran limon işte budur. Kendimi şimdi sizler için feda edeceğim arkadaşlar. Lamas limonumuzun suyunu sıkıyoruz. Yine bol sulu. Uf, mis gibi limon kokuyor.
Harika. Slow food akımında tescilli bir ürün. Kokulu limon. Kabuğunu hafifçe kazıdığınız zaman buram buram kokuyor. Böyle bir koku yok. Çiçek, narenciye, tatlı, şekerli kokular, hafif ince tatlı baharatlar ama en çok gerçekten narenciye ve çiçek kokusu kabuğunda. Kabukları pürüzsüz. Biraz rende yaptığım zaman ortaya çıkan koku tarif edilemez. Benim en çok yapmayı sevdiğim şey kokulu limondan bir limon curd, limon kreması da diyebiliriz. Sanki bütün bu limonu, bütün lezzeti ve kokusuyla yiyorsunuz. Neredeyse kenardaki beyazlarıyla eş değerde bembeyaz bir limon. Rahatça yiyebiliyorum. Mayhoş, aşırı tatlı değil. Kokusu çok tatlı bir limon gelecekmiş hissi veriyor ama tattığınız zaman da çok dengeli bir asitesi olan nefis bir limon. Yaz aylarında tükettiğimiz bir limon. 7 veren. Çiçekleri daha çok Şubat, Mart, Nisan, Mayıs'a yayılıyor. Lamas limon, kokulu limon bittikten sonra dalında kalabildiği için bu limon yazın tükettiğimiz ama tadı klasik limona çok benzeyen, hemen hemen aynı olan ekşi, mayhoş, bol sulu bir limon bu. Kabuk yapısı serttir bu limonun. Orta büyüklüktedir. Elinize aldığınız zaman hakikaten dolu dolu bir limon. Limonun kabukları kalın. Kokusu ise tamamen o klasik, ferahlatıcı, mayhoş limon. Şöyle baktığım zaman aslında mini bir kavun gibi de gözüküyor bu. Bu limonun içi pembe. Pembe bir limonata yapmak istediğinizde. Şimdi pembe olduğu için açıkçası birazcık insanda bir tatlılık hissi veriyor bu. Yemeden önce bunun biraz daha tatlı olabileceğini düşünüyorsunuz. Şimdi bir tadalım bunu. Bu biraz aldatmaca, renk aldatmacası. Tamamen ekşiliği yerinde, hafif tatlı bir lezzeti olan limon. Grande limon. Güney İtalya taraflarında Amalfi limonu ya da onun türevleri gibi de bilinen bir limon. Güney İtalya'nın meşhur içeceği limoncello bununla yapılır. Bakın derinden girmeme rağmen şu acı beyaz yapısı gelmiyor bile. Çünkü kullanım yapacağımız kabuğun kendisi oldukça kalın. Kesiyorum. Aa, kesmiyor, kesmiyor. Hiç böyle bir şey görmüş müydünüz? İnanılmaz bir kalınlıkta var beyaz yapısı. Onunla beraber yine çok kalın bir sarı kabuğu var ve kocaman lifli bir yapısı var. Oldukça fazla çekirdeklidir. Limonun meyve tarafını çıkartıp kendisini bir kase gibi kullanabilirsiniz. İçine suyundan yaptığınız, biraz kabuklarını eklediğiniz bir limon sorbeyi koyup servis edebilirsiniz. Kırmızı greyfurt, normal greyfurt'tan bir tık daha az acı, bir tık daha tatlı. Hatta yarım dilim yapıp Üzerine biraz şeker, biraz limon koyup kahvaltıda yiyebilirsiniz. Kırmızı greyfurtun hem kabuğunu kullanıyoruz, hem suyunu kullanıyoruz. Birazcık içine ananas ve bazı baharatlar atıyoruz. Harika bir reçel oldu bu. Bir greyfurtun alabileceği en güzel hallerden bir tanesi bu. Greyfurt. Greyfurt sevenler için tabii ki. Greyfurt zor bir meyve. Bunu öncelikle bir kabul edelim. Sevmeyeni çok ama seveni de bir o kadar çok. Tabii ki klasik greyfurt lezzeti. Biraz bitter, biraz acı lezzetler. Az tatlı ve ekşi, pürüzsüz, tamamen yuvarlak. İçi de yine çok açık renkte. Fark yaratacak tabaklar yaratabilirsiniz bu beyaz greyfurtla. Şu an elimde tuttuğum düz kabuklu, pürüzsüz bergamot. Bu narenciyenin daha çok kabuksal kullanımı oluyor arkadaşlar. En çok bilineni bergamot reçelidir. Ülkemizde de çok yapılır. En sevdiğim kullanım tarzı bergamotun kabuklarını küçük küçük, beyazını çok almadan soyduktan sonra kaynar suya koyup demlemek ve çay olarak bunu içmek. Gerçekten bu çaydan ayrılamıyorum. İnsana o kadar iyi bir his veriyor ki şundan bir yudum aldığınızda sanki müthiş bir spa tecrübesi geçirmiş gibi bir huzur ve rahatlık veriyor insana. Pütürlü bergamot. Kabuğu resmen beyni andırıyor. Böyle elinizde tuttuğunuz zaman çok enteresan bir yapısı var. Şöyle hafif parmağınızla, tırnaklarınızla kabukları kaşıdığınız zaman müthiş bir aroma ve koku çıkıyor ortaya. Bunun kabuğu asıl hedef noktamız kullanım alanlarında. Kabuk rendelerini kurutarak, siyah çayla karıştırarak yine aromatik bir bergamotlu çay elde edebiliriz. Neye benzediğini hep beraber görelim. Tata! İnanılmaz bir etli, beyaz etli kısmı var. Tabii ki kalın, pütürlü kabuk ve de segment segment ayırıp görebileceğiniz bir meyve yapısına sahip. Bu segmentleri böyle tek tek parçalara ayırarak az miktarda tabakların süslemesinde, salatalarda da kullanabilirsiniz. Yuzu. Genellikle Asya ve Japon mutfağında kullanılan bu yuzu gastronomik olarak fazla kullanımı var. Birincisi kokusu. Hem kabuğu hem içi. İnanılmaz aromatik. Biraz limon, biraz mandalina, biraz bergamot, biraz turunç, biraz da greyfurt. Hepsinin karışımının çok hoş bir birleşimi. İçi çok çekirdekli, az sulu, kabuğundan çay demleyebiliriz kendimize. Çok bol çekirdeği olan bir meyve. Bunun suyunu sıkıp dondurabilirsiniz. Taze yuzu suyuna ulaştığınız zaman sanki bir altın tutuyorsunuz elinizde.
İnsanın damağında ve dilinde takla atıyor bu lezzet. Her türlü ekşilik var, tatlılık var, bitterlik var ve de bütün bu aroma lezzetler farklı farklı anlarda damağınıza geliyor. Turunç. İngilizcesi bitter orange ya da wild orange diye geçer. Ülkemizdeki, dünyadaki çoğu narenciyenin de anası bu turunçtur. Açıkçası meyve olarak kullanımı çiğ olarak pek tercih edilmez. En bildiğimiz konu turunçtan nefis turunç reçeli yapılır. Yine kabuğu rendelenir, içi kullanılır. Turunç reçeli çok güzel olur. En ekşi limonun portakal hali diye özetleyebilirim bunun tadını. Ama korkmayın, gerçekten bunun suyunu kararında kullandığınız zaman bütün soslarda fark yaratabilirsiniz. Pomelo ailesinden şadok diye adlandırdığımız dev bir narenciye. Nasıl kesildiği ve nasıl yendiği ve nasıl kullanıldığı önemli şadokta. Arka alt tarafından şu şekilde kesiyoruz. Böylelikle bütün liflerine hakim bir görüntü ortaya çıkıyor ve aynı zamanda kullanım kolaylığı olacak. Kalın ve yumuşak, bakın bir et yapısı var. Meyvesinin segmentleri tane tane tek tek görülüyor. Kabuğu ise aslında o beyaz et yapısına göre bayağı da ince. Tatlı bir kokusu var. Lütfen beni kullan, lütfen beni ye diye bağırıyor resmen bu meyve. Ama asıl kritik nokta bu operasyon tamam değil. Çünkü bunun üzerinde kalın bir zar var. Şu gördüğünüz zar. Bakın. Bunu kullanmıyoruz. Şadok segmentlerini şu şekilde elinizle çıkartıp parça parça, tek tek, tane tane patlatmadan kullanabilirsiniz. Of! Arkadan çok hafif bir greyfurt ama asla acılığı yok. Nefis bir meyve. Biraz çiçeksi lezzetler de var. Biraz bal tadı geliyor hafif arkadan. Bunu muhtemelen biliyorsunuzdur. Kumkuat kabuğuyla yeniyor. Biraz mandalina, biraz portakal, biraz limon, çok hafif bitter, greyfurt gelebilir yerken bunu. Ama ilginç bir şekilde bütün tatlı hisler, bütün tatlı lezzetler kabuğundan geliyor. Dengeleyici ekşilik ise içindeki meyveden geliyor. Bir tane kumkuat yedikten sonra mesela şarap anlatıcıları, şarap uzmanları uzun bitişten bahseder. Yüksek gövdeli iyi bir şarap için uzun bitişti. Nedir o uzun bitiş? Bir şeyi içtikten ya da yedikten sonra lezzetinin damağınızda ne kadar süre kaldı? Yaklaşık 30 saniye geçti. Benim ağzımda hala bu kumkuatın tadı duruyor. Lime.
Öncelikle aroma ve kokusuyla farklılık yaratan bir narenciye. Lime limonla ikame edilmez. Yani lime yerine limon asla %100 sonuç vermez. İçinde barındırdığı ferah ama hafif de baharatlı kokular birçok Meksika yemeğine, birçok Peru yemeğine, Güney Amerika yemeğine eşlik eder. Nedir bu yemeklerin özelliği? Acılı olması, baharatlı olması, yağlı olması. İşte lime hem asitesi hem lezzetiyle bunları dengeler. Kabuğu gibi yemyeşil, içi de yeşil, parlak, fosforlu bir yeşil. İnsana nefis bir albenisi oluyor. Aşırı ekşi değil, hafif mineralli, tuzlu, baharatlı ve arkadan da tatlı bir bitişi var bu lezzetin. Limequat. Hem lime'ın özelliklerini hem kumkuatın özelliklerini barındırıyor. Dış kabukları ise sarardıkça tatlanıyor. İsterseniz ortadan keserek başlayalım. Bunda da 2-3 çekirdek mutlaka olur. Gördüğünüz gibi, ama içindeki meyve aynı lime gibi yeşil renkli ve de bol sulu ve meyveli. Salatalarda şu şekilde ince halkalar halinde keserek gördüğünüz gibi çok şık sunumlar yakalayabilirsiniz. Kaffir lime. Beyin görüntüsünde buruş buruş bir kabuğu var. İnanılmaz ama inanılmaz bir aroması var. Kaffir lime'ın taze yaprakları da var. Bu yapraklar en az meyvenin kendisi kadar aromatik. Çok farklı şekilde kullanabilirsiniz. Çok fazla çekirdeği var. Oldukça geniş bir meyve alanı var. Bunun suyu oldukça sert, bitter bir lezzette. Ekşi, bitter, tatlılık sıfıra yakın. Çok kuvvetli. Kaffir lime gerçekten büyüleyici bir kokuya sahip. Tatlı lime. Asitesi çok düşük, şeker oranı yüksek, çiçeksi ve tatlı kokulara sahip bir lime türü. Kabuğunu şöyle hafif kazıdığımızda o lime'a ait özel aromalar biraz daha tatlı baharatlarla geliyor. Biraz daha tatlı çiçek kokularıyla geliyor. İçin bol sulu, sanki bir lime mandalinamsı, turuncu, nefis bir renk. Yani bundan bir lime limonata yapabiliriz. Kan lime. Aslında neredeyse bir kalamata zeytin büyüklüğünde, ufacık, dış kabuğu pütürlü, çok hoş bir alacalı renkler var. Yeşil, kırmızı, sarı, kahverengi. Yani bir tablo gibi üstü. Şöyle kabuğunu kazıyıp Kokladığınız zaman diğer hiçbir narenciyede almadığınız kokular var. Segment segment ayrılan ama şöyle gördüğünüz gibi suyu akmaz. Kabuktaki kokular tada dönüşmüş durumda meyvesinde. Helvaya limon sıkılır ya, limon sıkmak yerine bence bu kompleks aromalardaki kan lime'ın segmentlerini üstüne sıkabilirsiniz. Blossom havyar limonu. Çok güzel kabuğunda kokular var. Kokladığınız zaman şekerli, baharatlı, çiçeksi kokular geliyor. Bu şekilde havyarlar yağdırabilirsiniz. Her çiğnediğinizde patlayan yüzlerce havyar. Roz havyar limonu. İçindeki parçaların segment segment olması, sıktığınız zaman, çıkardığınız zaman su akmaması, her segmentin kendi zarında hapis olması ve ancak yiyip çiğnediğinizde patlayıp size meyvenin lezzetini vermesinden kaynaklanıyor. Ortadan kestik. Şu rengin güzelliğine bakın. Ben daha hiç sıkmadan kendi kendine dışarı çıkıyor şu anda. Kabuklu deniz mahsullerinde pişmiş veya çiğ hepsinin üzerine tekstür için, doku için hem de lezzet için mutlaka kullandığım bir ürün bu benim. Çok sevdiğim bir ürün. Uzunlamasına kestiğiniz zaman da bir kaşık yardımıyla havyarları çıkartabilirsiniz. Bir bardak sodanın içine havyarları düşürün. Hem nefis bir aroma verecek hem de içerken ağzınızda böyle teker teker patlayıp sizi şaşırtacak. Çocuklar için de çok keyifli olabilecek bir ürün oldu şu anda. Verde havyar limonu. Farklı boylarda olabiliyor ama genel rengi parlak, yemyeşil. Diğer limon havyarlarına göre çok daha kuvvetli, çok daha ferah, çok daha lime'ımsı kabuk aroması var bunda. Segment segment, tane tane, havyar havyar sıkıyoruz. Verde'nin müthiş kokusuyla beraber bunlar çıkıyor. Çok daha asidik diğerlerine göre. Çok daha kuvvetli, baharatlı aromalar var. Narenciyenin kuvvetli olduğu, asitesi yüksek, uzun bitişli. Tabaklanması bitmiş ürünlerin tamamında dekoratif ve doku vermesi, tekstür vermesi açısından da kullanabileceğiniz bir ürün Verde. Verde havyar limon tozu. Dolayısıyla 12 ay boyunca bunun bu kuvvetli aromasına bir çeşni gibi sahipsiniz. İstediğiniz tarzda baharatlandırmalarda kullanabilirsiniz bunu da. Buda'nın eli.
Bazı Asya ülkelerinde kutsal kabul ediliyor. Bazı ritüel ve törenlerde kullanılıyor. Kurutularak evlere asılabiliyor. Limon kabuğunu nerede kullanıyorsanız bunu da orada kullanabilirsiniz. Tatlılarınıza limon rendesi yerine budanın elini rendeleyebilirsiniz. Böyle deyince biraz korkutucu oluyor ama hiçbir şekilde meyvemsi o sulu narenciye kısmı, o segmentlerin olduğu kısım yok. Bunların üstünü şekerle kaplayıp kurutabilirsiniz. Asya'ya uygun bir şekerleme oluyor o zaman da. Kinome yaprağı, biber, limon, yuzu. Hafif tatlılık, hafif bitter lezzetler ve narenciye kokuları. Kabuk narenciye kokuları. Kinomenin kullanımı nerede? Öncelikle çorbalarda. Japonya'dan miso soup, işte tarhana ile rameni karşılaştırdım ve ismini tarhanaya rağmen dediğim bir çorba var. Onda da oldukça kullandığımız nefis aromatik bir yaprak, limon otu. Büyük, uzun, yeşil yaprakları olan enteresan bir bitki. Limon, lime aroması barındırması. Kök kısımlarında ise kullanmak için oldukça dış kabuklarını ayıklayarak bir hareket etmekte fayda var. Çok sert oluyor ama içeri doğru daha yumuşak oluyor. Biraz da pırasaya da benzeyen, biraz soğansı bir yapısı da olan ama asla tadında onlar olmayan, tamamen limon otuna has aromaların olduğu bir ürün. Taze zencefil nasıl kullanılıyorsa ya da taze soğanı nasıl kullanıyorsanız limon otunun çok farklı kullanımları var. Öncelikle limon otundan çay yapılabilir. Birçok yemeğe aromatik limon, narenciye ve biraz da otsal lezzetlerle birleşerek gelen nefis lezzetler katabilir. Marinasyonlarda balık, et, tavuk hepsinde, Uzak Doğu mutfağının çoğunda tatlı narenci aroması vermesi için kullanabiliriz. Avokado. Şurada gördüğünüz 3 farklı tip yaz sonu başlıyor. Kış sonu Mart, Nisan'a kadar giden bildiğimiz çeşitli avokadolar. Nisan'da, Mayıs'ta devam eden, dalında çok daha uzun kalan ve aslında herkesin daha çok sevdiği, daha kremamsı, daha yağlı, daha lezzetli olan pütürlü has avokado. Yani her şeyi geçtim. Şu görüntü bu meyvenin en önemli özelliği zaten. Tablo gibi, bir Miro, bir Picasso tablosu gibi bir meyve bu. Soymanın en kolay yolu direkt kabuğunu bu şekilde çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Bu beyaz ejder meyvesi. Smoothie'lerde kullanılabilen, dokusu hoş olan bir tür. Peki ya buna ne demeli? Hatta şöyle bir de yapalım bakın. Acaba pancar mı bu diye bakıyor insan.
Bunda biraz daha fazla koku, daha fazla şeker, birazcık kiviyi andıran bir tekstür. Mango, avokado gibi dalından taze geldiği zaman kıymetli. Ülkemizde yetişen mangolar dalından toplanıyor. Belli bir olgunluğa geldiği zaman meyvesel tüketimi daha lezzetli oluyor. Olgun mango dediğimiz zaman tupturuncu çıkıyor içi, yumuşak çıkıyor. Bu elimdeki tam olmuş bir mango değil. Biraz daha beklediği zaman tam olgunluğa ulaşacak. Şöyle kabuğundan ben birazcık ayırayım. Bundan çok güzel mango chutney yapılır, mango turşusu yapılır, mangonun sirkesi yapılır. Hicaz narı Finike özel olarak Slow Food kapsamında da Taste of Ark ürünü oldu. Bordo kırmızısı, küçük çekirdekli ve bol sulu olması. Çok yerinde bir ekşilik, çok yerinde bir tatlılık, müthiş bir denge var. Hicaz narıyla yapılan nar ekşileri bir tık daha tatlı oluyor. Dolayısıyla tüketiminde farklı lezzetlerde kullanımı daha kolay ve daha ilginç olabiliyor.